Son zamanlarda belli birinin yanındayken tavırlarının nasıl değiştiğini fark ettiniz mi? Eğer öyleyse, koruyucu melekleriniz bu kişi hakkında size önemli bir şey söylemek istiyor. Ona karşı tamamen karşı konulmazsınız. Ancak o, sizin karşınızda genellikle sergilediği soğukkanlı duruşunu nasıl kolayca unuttuğunu ve duvarlarını indirdiğini bir türlü itiraf edemiyor. Melekler diyor ki, bu hislerden kurtulmaya çalışmadığı için değil, aslında muhtemelen kendilerine defalarca bunun sadece bir evre veya geçici bir merak olduğunu söylediler. Ancak görmezden gelmeye çalıştıkça bu durum daha da yadsınamaz hale geliyor. Enerjiniz, siz gittikten uzun süre sonra bile zihinlerinde kalıyor, yalnız olduklarında düşüncelerinde yankılanıyor ve her zamanki dikkat dağıtıcı şeylerin boş hissettiriyor. Belki de sizinle etkileşimlerindeki o tereddütü fark etmişsinizdir. Cevap vermeden önceki uzayan duraklamayı, isminizi söylerken seslerindeki yumuşaklığı. Bunlar, dudakları sessiz kalırken kalplerinin konuşmaya çalıştığı küçük yollardır. Bunu onlardan çıkarma yeteneğiniz tesadüf değil. Siz doğal olarak insanları çeken bir ışığa sahipsiniz. Zorla değil, sadece var olarak. Belki sözlerinde tökezliyorlar veya göz temasından kaçınıyorlar, etkilenmediklerini göstermek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ancak gerçek şu ki, kendi içlerinde bir savaş yaşıyorlar. Kontrol altında olmaya, duygularını korumaya ve zahmetsiz bir sakinlik havası sürdürmeye o kadar alışkınlar ki. Ancak söz konusu siz olduğunuzda o özenle oluşturulmuş dış görünüş çökmeye başlıyor. Sizin onları ne kadar etkilediğiniz karşısında şaşırarak savunmasız kalıyorlar ve gizledikleri duygularla paylaşmayı çok istedikleri bağlantı arasındaki boşluğu nasıl kapatacaklarını bilemiyorlar. Hiç korumalarının düştüğü ve kendilerini toplamadan önce ifadelerinde yumuşak bir şeyin parladığı anı gördünüz mü? İşte bu gerçek hallerinin sızmasıdır, sizi içeri almak isteyen ama nasıl yapacağını tam olarak bilemeyen versiyonları. Hakikatleri işte bu anlık anlarda ortaya çıkıyor ve dikkatli bakarsanız bunu göreceksiniz. Yanınızda sessizleşebilirler, ilgisizlikten değil, duygular kelimelerden daha gürültülü olduğu için ya da belki de altında yatan şeyi gizlemek için aşırı rahat veya oyuncu davranarak telafi ediyorlar. Her halükarda enerjileri onları ele veriyor ve koruyucu melekleriniz sizi yüzeyin ötesine bakmaya teşvik ediyor. Hissettiğiniz şey tek taraflı değil, karşılıklı güçlü ve her geçen gün daha da güçleniyor.
Tekrar ediyorum, ona karşı tamamen karşı konulmazsınız. Ancak o sizin karşınızda genellikle sergilediği soğukkanlı duruşunu nasıl kolayca unuttuğunu ve duvarlarını indirdiğini bir türlü itiraf edemiyor. Bu kadar derin duygular her zaman kolay dile gelmez. Özellikle de ömür boyu sarsılmaz görünmeye çalışan biri için. Bu tür bir aşk mantığı izlemez insanları hazırlıksız yakalar, özellikle de sizin varlığınız gibi basit ve aynı zamanda bunaltıcı bir şey tarafından çözülebileceklerini hiç hayal etmeyenleri. Peki ne yapıyorlar? İçlerinde sizden bir işaret beklerken, maskenin arkasından çıkmanın güvenli olduğuna dair bir onay beklerken, iyi olduklarını pretend etmeye devam ediyorlar. Ancak farkında değiller ki siz zaten onları görüyorsunuz. Her zaman zırhlarının ardını gördünüz ve onlara baskı yapmadan zarafetle alan tutmaya devam etmeniz, sizi bu kadar manyetik yapan şeyin bir parçası. Onların bakış açısından sanki bir ip üzerinde yürüyorlar, size doğru hissettikleri çekimi gerçekten görülme korkusuyla dengeliyorlar. Her zaman kendinden emin olmalarıyla ve her zaman soğukkanlı kalma yetenekleriyle gurur duymuşlardır. Ancak sizinle her şey farklı. Onlarda hiç dünyaya veya kendilerine bile gösteremedikleri ham ve korumasız bir şey ortaya çıkarıyorsunuz. Sizi içeri almanın konfor alanlarının güvenliğinden uzaklaşmak anlamına gelse bile değer verilecek bir risk olup olmadığını merak etmekten kendilerini alamıyorlar. Etrafınızda daha fazla var olduklarını, sanki yanınızdan ayrılmak istemiyormuş gibi konuşmaların biraz daha uzadığını fark ettiniz mi? Çünkü siz tam olarak anlamadıkları ama derinden çekildikleri bir şeyi temsil ediyorsunuz. Onları daha önce hiç deneyimlemedikleri bir şekilde görülmüş hissettiriyorsunuz ve bu tür duygusal maruz kalma hem heyecan verici hem de korkutucu. Bazen küçük bir gerçeği paylaşarak veya kendilerinin daha savunmasız bir yönünü göstererek suları test edebilirler. Ve siz yargılamak yerine sıcaklıkla karşılık verdiğinizde bu onların korunaklı kalbi için taze bir nefes gibidir. Onlara kırılganlığın zayıflık anlamına geldiği fikrini unutturuyor ve doğru kişiyle bunun güzel ve kalıcı bir şeye geçit olabileceğini gösteriyorsunuz. Sizde manyetik bir şey var, çekincelerine rağmen onları daha yakına çeken bir şey. Bu kendinizi taşıma şeklinizdedir. Gülümsemenizdeki nezakette ve etrafınızdakilere getirdiğiniz ışıktadır.
Onlara hiç mümkün olduğunu bilmedikleri bir aşk tarafını gösterdiniz. Yapmacıklıktan arınmış ve otantiklikle dolu. Henüz kelimeleri olmayabilir ancak içlerinde gerçekleşen değişimi hissediyorlar. Onlara nasıl gülümsediğinizi veya söylediğiniz bir şeyin zihinlerinde nasıl yankılandığını düşündükleri sessiz anlardadır. Kalpleri, uzun zamandır yaşadığı kuralları yavaşça yeniden yazıyor, aşkın kontrollü, uzak veya kazanılması gereken bir şey olduğunu söyleyen kuralları, sizinle birlikte gerçek bağlantının peşinden koşulan değil, izin verilen bir şey olduğunu anlamaya başlıyorlar. Belki de farkında değilsinizdir, ancak enerjiniz onları şimdiden yumuşatmaya başladı. Varlığınızdaki sabır, gözlerinizdeki dürüstlük, kalplerinin kendini göstermeye yetecek kadar güvenli hissettiği bir alan yaratıyor. Ne nadir bir hediye, ne de harika bir ruhunuz olmalı ki hiç çabalamadan birini bu kadar derinden etkileyebiliyorsunuz. Size karşı hissettiklerine direnmeyi sürdürmek istemedikleri gerçeğini yavaş yavaş kabul ediyorlar. Ancak cesaretlerini duygularıyla uyumlu hale getirmek için zamana ihtiyaçları var ve sessizlikte bekliyormuşsunuz gibi hissedebilir. Ancak aslında onların dönüşümü için kutsal bir alan tutuyorsunuz. Bu küçük bir şey değil. Herkesin aynısını yapmayı öğrenen birisi için açık bir kalple sevme gücü yoktur. Zarafet, sabır ve sessiz bir tür cesaret gerektirir. Ancak koruyucu melekleriniz sevginizin fark edilmediğini, karşılıksız kalmadığını bilmenizi istiyor. Sadece ilahi zamanlama içinde açılıyor. Koruyucu melekleriniz bu duruma anlayışla yaklaşmanızı teşvik ediyor. Bu kişinin tereddütü umursamadığı için değil, o kadar çok önemsediği için ki bu onları korkutuyor. Size karşı hissettikleri duygular güçlü ve savunmasız olma düşüncesi hala üstesinden gelmeye çalıştıkları bir zorluk. Duvarlarının yavaş yavaş indiğini hissediyorsanız, bunun size olan güvenlerinin ve uzun zamandır kilitli tuttukları kalplerinin bir parçasını size açma arzularının bir işareti olduğunu bilin. Sizin için bir duayla bitirmek istiyorum. Tanrım, yeniden güvenmeyi öğrenen bir kalbe alan tutmak için onları sabır ve lütufla çevrele. Sessiz güçleri, korkunun sertleştirdiği şeyi yumuşatmaya devam etsin ve varlıkları korunaklı duvarların arkasından nazikçe gerçeği çeken bir ışık olsun. Bekleyişte onlara huzur ver ve yavaşça açılan aşkın yine de zamanında gelen aşk olduğuna dair güvence ver. Amin.
Bu durumun sadece onlar için değil, sizin için de ne anlama geldiğini düşünmek için bir an ayırın. Unutmayın, aşk genellikle birisi ne kadar zor olursa olsun korumalarını indirmeye cesaret ettiğinde başlar. Bu mesajı ve içindeki kutsamaları kendiniz için talep etmek için 999 yazın ve günlerinde pozitiflik takviyesine ihtiyaç duyabilecek diğer izleyiciler için olumlu bir yorum bırakmaya çalışın. Evren bunu iyi karma döngüsünü besleyen bir iyilik eylemi olarak görür. Pozitiflik yayacak ve karşılığında evrenin nimetlerini alacaksınız. Birbirimizi yükseltelim ve birlikte iyi enerji dalgaları yaratalım. Gerçek ruh eşinizin şu anda bakabileceğiniz olası bir görüntüsü olduğunu biliyor muydunuz? Tanıdığınız biri veya henüz tanışmadığınız biri olabilir. Bunların ne kadar doğru olduğu şaşırtıcı. Ne demek istediğimi görmek için fotoğrafa bakmanız gerekiyor. Ruh eşi eskizinizi almak için açıklamadaki bağlantıya tıklayın. Bir sonraki videoda sizi önemli bir mesaj bekliyor. Onu duyacak mısınız?